Doların 100 lira olacağı tarihi merak ediyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Videonun içerisinde sonuna doğru bu tarihten konuşuyor olacağız. Ama öncelikle 100 lira olup olmamasından daha önemli bir mesele var doların. O da doların alım gücündeki kayıp. Bununla alakalı en iyi örneklerden biri olacağını düşündüm. iPhone fiyatlarıyla alakalı bir örnek göstermek istiyorum size. 2007 yılında iPhone ilk modelini sunduğunda 500 dolara satışa çıkarıyor. O gün piyasadaki en kaliteli telefonlar Nokia'nın telefonları falandı. Onların üzerinde bir modelde çıkardığı, bir devrim niteliğinde bir modeldi iPhone'u çıkardığı model. Apple'ın çıkardığı iPhone modeli. Bugün de aynı şekilde piyasanın en üstünde bulunan gene iPhone modeli. Bugün Amerika'daki satış fiyatına bakarsak Amerika'da 1200 dolar civarına iPhone'un en son çıkardığı iPhone 16 modeli 1200 dolar civarına satılıyor. Yani 700 dolarlık bir artış söz konusu. Yani dolar alım gücünü %140 gibi bir rakamda kaybetmiş gösteriyor bize buradaki dolar satış fiyatındaki değişim. Tabii ki aynı kalite ve aynı teknoloji değil ama piyasaya göre değerlendiriyoruz. O günkü piyasadaki en üstteki telefon iPhone'du. Bugün de piyasanın en üstündeki telefon yine iPhone bildiğiniz gibi. O yüzden piyasadaki en üst model oldukları için bunu bu şekilde değerlendiriyoruz. Tabii bizdeki fiyat değişimlerini baz alırsak bizdekiler daha büyük olabilir ama gördüğümüz gibi dolar değerlenen bir yatırım aracı değil. Aslında değer kaybeden bir para birimi. Sürekli alım gücü kaybına uğrayan bir para birimi. Tabii ki bizim para birimimiz dolara göre daha hızlı değer kaybettiği için dolar daha yavaş değer kaybettiği için bizim para birimimize göre değerleniyormuş gibi görüyoruz bazen. Ama aslında bu büyük bir yanılsama. Doları da kullanabileceğimiz metotlar var. Aslında bunu konuşmuştum kanaldaki dolar videosunda. Bir daha başka bir videoda da gene konuşuruz bu meseleyi. Doları nasıl kullanırız? Dolardan hepten uzak mı durmalıyız? Bununla alakalı gene konuşuruz. Ama bu videoda şimdi oraya girmeyeceğim. Vakit almayalım. Gördüğünüz gibi şimdi de veriyle, grafikle konuşalım. Bu da 100 doların alım gücünü gösteren bir grafik. 1800 yılından 2019'a kadar gösteren bir grafik. Bu grafik Yani ne kadar burada aslında bakın belli bir süre stabil gitmiş. Arada da çalkantılar olmuş 1900 yılına kadar belirli bir süre 1800'den 1900 arasında bayağı bir alım gücü değişikliği çok fazla olmadan hareket etmiş. Lakin daha sonrasında 1913'ten sonra özellikle ne kadar değişim yaşanmış bunu gösteriyor. Benim asıl sevdiğim grafiği açacağım şimdi. Bugün şu an gördüğünüz bu grafik bakın 1913'ten 2019'a kadar ki değer kaybını gösteriyor. Burada 100 doların bugün nereye geldiğini görüyoruz. Yani 5-6 5 dolarların altına düşmüş bugün 100 doların alım gücü gördüğünüz gibi. Asıl önemli olan şeylerse bakın burada 1913'te FED kuruluyor. Daha sonra burada neydi bu Büyük Buhran dedikleri olaydı yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir mesele yaşanıyor. Asıl önemli olanlardan bir tanesi Bretton Woods Anlaşması. Burada doların altınla olan bağı zayıflatılıyor. Daha sonra görüyorsunuz bakın daha hızlı düşmeye başlıyor dolar. Daha sonra işte petrol krizi dedikleri bu olay yaşanıyor. Hatta burada işte kendi başkanlarını Kennedy'yi öldürüyorlar. Onun öldürülmesinin sebeplerinin içinde de ne vardı? Burada doların altınla olan bağı zayıflatıp petrodolar sistemine geçiliyor. Yani artık dolar altın karşılığında değil, tamamen karşılıksız basılıyor. Buradaydı galiba o Bretton Woods Anlaşması'ylaydı. Daha sonra da dünyadaki petrolün sadece dolarla satılmasıyla alakalı bir tahakküm ortaya koyuyorlar. Ve ondan sonra yaşananları da zaten az çok dünya biliyor. Şimdi doların ne kadar aslında alım gücünde değer kaybı yaşadığını gördüğümüzü düşünüyorum, anlamışızdır burayı. Dolar aslında sürekli değer kaybeden bir para birimi. Sadece tek farkımız bizim para birimimiz daha hızlı değer kaybediyor. Bunun çeşitli sebepleri var ama bu videonun konusu değil. Şimdi videomuzdaki asıl mesele olan dolar ne zaman 100 lira olacak? Bu 100 lira olacağı tarihi konuşacağız. Bugün 2025'in ocağında yapılan piyasa katılımcı anketiyle başlayalım. Bu Türkiye'deki piyasa katılımcılarının yaptığı anket sonucu. Yani bizim piyasamız dolar hakkında ne bekliyor? 12 ay sonunda, yani bu yılın sonunda doların 43-44 TL arasında bir rakama ulaşacağını söylüyor bizim piyasadaki uzmanlar. Ne kadar tutar tutmaz onu göreceğiz. Asıl şimdi doların 100 lira olacağını tahmin eden, ne zaman 100 lira olacağını tahmin eden IMF'nin bir analizi var. Bu da geçen senenin içinde paylaşıyordu. 2024 için 37-24 tahminde bulunmuş. 2025 için 52-57 tahminde bulunmuş. 2026'da 62,97 yani 63 lira. 2027'de 73,5 lira. 2028'de 85,5 lira. 2029'da da 99,5 lira. Yani 2029 için 99-100 lira gibi bir rakam. Yani 2030'da, 2029'da pardon, 2029'da doların 100 lira olacağını iddia ediyor IMF. Şimdi basit bir çıkarım yapabiliriz. 2024'te 37 20 24 istemiş. Dolar 2024'te bu rakama ulaşmadı. 35 36 dolar 2024 sonunda 37.24'e ulaşmadı. 35,5 civarında bir rakamdan kapatıldı. Yani 36'nın da altında kapattı. Yani 1,5-2 lira gibi bir burada analizde sapma var. Burada da biraz sapma olacağını düşünürsek, yani 2029'da 100 lira değil de 90 lira gibi bir rakam öngörüsü doğru olabilir. Bunu doğru olarak değerlendiriyoruz. Değerlendirmemiz lazım. Bu öngörüler altında da olsa tutacaktır. Tabii ki kendi Merkez Bankamızın, kendi uzmanlarımızın verilerini de değerlendirmemiz önemli. Çünkü aslında az önce de gösterdim grafikte. Şu grafikte gösterdim. Bu grafik doların ne kadar kontrollü bir para birimi olduğunu aslında bize gösteriyor. Aynı şekilde dolar TL kuru da gerçekten kontrollü hareket ediyor. Bu ve piyasaya bu verileri bu şekilde söyleyen insanlar çeşitli anlaşmalarla bunu sağlıyorlar zaten. Yani oralara da şimdi detaylı olarak girmeye gerek yok. Ama bunlar kontrollü para birimleri işin açıkçası. Çeşitli durumlarda, farklı senaryolarda, kriz senaryolarında, işte Rahip Brunson gibi meselelerde başka olağan dışı hareketler yaşansa da aslında belirli kurgularla, belirli anlaşmalarla, döngülerle hareket eden enstrümanlar. Yani işin açıkçası şu, dolar evet 100 lira olacak bir gün. Bu tarihler ne kadar bizi ilgilendirir bilemiyorum ama doların 100 lira olmasından ziyade doğru bir şekilde doları kullanmak önemli. Kanalda dolarla alakalı bundan bahsettiğim bir video var. Daha detaylısını da daha başka bir zamanda ileride tekrar paylaşmaya çalışacağım inşallah. Şimdilik bu kadar. Yani aslında dolar 100 lira olsa da alım gücünü kaybeden Varlıklarımızı eriten bir enstrüman. O yüzden nasıl kullanacağımızı düşünmemiz lazım. Hangi tarihte 100 lira olacağından ziyade doları nasıl bize fayda sağlayacak şekilde kullanabiliriz? Bunu düşünmemiz lazım. Eğer fayda sağlamıyorsa da doları kullanmamak daha doğru olabilir. Dolar bazlı yatırım yapabilirsiniz. Dolar alacağınıza dolar bazlı yatırım yapabilirsiniz. Bu daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. Başka bir videoda görüşene kadar ben Samet, burası Yatırım Oyunu.